Herkese selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. 500 abone olmak üzereyiz.
Oh my God! Wow!
Acayip heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim hepinize. Bugün elde öldüren Myers oynayacağız. Bu build gerçekten çok zor bir build ama elimden geleni yapacağım. Emin olabilirsiniz. Hemen eklentilerimi ve avantajlarımı tanıtayım. Oyuna geçelim. İlk avantajımız azabın izleri. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra hasar verdiğim jeneratörün gerilemesi durana dek tespit edilemez oluyoruz. Yani kurbanlar haremizi okuyamıyorlar, dehşet alanımızı duyamıyorlar veya kızıl lekemizi görmüyorlar. Bu avantaj her 30 saniyede bir etkinleştirilebiliyor. İkinci avantajımız yemeğinle oyna. Bu avantaj bu build'de şart arkadaşlar. Çünkü eklentilerimizden bir tanesi %9 hareket hızımızı azaltıyor. Yani Acuze'den bile yavaş oluyoruz. Bu şekilde kimseyi yakalayamıyoruz. Genellikle kaçıyorlar. Kesinlikle bu avantaj şart bize. Saplantımızı her kovaladığımızda ve elimizden kaçırdığımızda bir nişan kazanıyoruz. En fazla 3 nişan kazanabiliyoruz. Her nişan hareket hızımızı %5 artıracak. Toplamda %15 hareket hızımız artacak. Üçüncü avantajımız yoz müdahale. Mücadelenin başında bana en uzak 3 tane jeneratör mahluk tarafından 120 saniye boyunca engelleniyor. Dördüncü ve son avantajımız ölümcül takip. Mücadelenin başında tüm kurbanların harelerini 9 saniye boyunca görüyorum. Eklentilerimize geçecek olursak ilk eklentimiz Judith'in mezar taşı. Bu eklenti karanlık benlik 3'e geçtiğimizde öldürme yeteneğini açıyor. Yani direkt elde öldürebiliyoruz kurbanları. Fakat karanlık benlik 2'den karanlık benlik 3'e ilk kez geçmek için gereken kötülük miktarını %400 artırıyor. Ve karanlık benlik 3'teyken hareket hızımızı %9 azaltıyor. Bu yüzden yemeğinle oyun aldık. İkinci eklentimiz ise kokulu saç demeti. Karanlık benlik 3'e bir kere geçtiğimizde sonsuza kadar orada kalacağız. Sınırsızlık sağlıyor. Fakat bu eklentide karanlık benlik 2'den karanlık benlik 3'e geçmek için gereken kötülük miktarını %400 artırıyor. Yani %800 bir debuff'tan bahsediyoruz. %800 daha geç geçeceğiz karanlık benlik 3'e. Çok zamanımız alacak ama direkt öldürebileceğimiz için sorun olmaz. Şöyle 2 ya da 3 jeneratör kala geçersem 3'e mükemmel olur. Hadi bakalım oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, hastanedeyiz. Hastaneyi ben attım çünkü açık haritada olmayacak gibi. Bir iki maç attım, denedim. Biraz zorluyor. Nerede bunlar? Buradalarmış. Hepsi bir arada doğmak için pelerin atmışlar. Bana doğru geliyor. Bak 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 bak. Ha, gördü. <laughs> Gördü. Fark etti. Böyle panik oyuncular lazım bana. Birazcık eli kolu olmayan garip guraba tipler lazım. Yoksa bir de Michaela'yı bulmam gerekiyor. Aha, Michaela'yı buldum. Evet, bu build'de saplantıyı ilk bulmamız çok önemli. Saplantıyla kovalamacaya girip onu bırakacağız çünkü. Şöyle ben stalklayayım koşarken. Güzel. Şöyle geri geri gideceğim. Tamam, güzel bir stack aldık. Biraz daha chase atalım.
Kız gel buraya. Tamam, ben o paleti kırayım. Umarım kovalamaca biter bu sırada. Tamam, çok iyi. Hemen bir kere daha yakalayalım onu. 3 stack yapalım. Bu paleti de bana verirse şahane olur bu arada. Dibine kadar gireceğim ki paniklesin. Çok güzel. Tamam, Michaela'yı burada bırakabiliriz artık. Hatta bırakmayalım. Birazcık daha alalım ondan. Biraz uğraşalım onunla. Zaten 3 stack olduk. Hayatta kaçamaz bizden. Direkt dibine kadar girebilirim yani şu an. Biraz daha. Biraz daha. Bir tık daha. Birazcık daha alayım senden. Hı? Güzel. Bütün paletleri veriyor. Biraz panik oyuncu. Tamam. Şimdi diğer jeneratörlere dönebiliriz. Diğer çocukları bulmamız lazım. Burada biri var. Ya Michael'ın ayak seslerini şeye benzetiyorum. Kurbanların ayak seslerine benzetiyorum. Oradan biraz sıkıntı yaşıyoruz. İki tane jeneratör bitti bu sırada. Hemen şunları stalklayalım. Güzel, güzel, güzel. Flash milaş atıyorlar, şuraya bak. Eşekler ya. Senden de biraz alabilir miyiz? İki jeneratör bitti, biraz kötü oldu bu arada ya. Tamam, bunlar panik ve eli kolu biraz olmayan oyuncular. İşime gelir. Çünkü bu tarz tipler gerekiyor. Şuradaki jeneratörü yapıyorlar. Burası uzun bir koridor. Tamam, buna vuralım. Şu yeteneğimizi bir açalım. Yeteneğimiz diyorum. Avantajımızı bir kullanalım. Tekrar şuraya döneceğim. Şu an dehşet alanımız yok. Dehşet alanımız yok da çocuklar da yok ya. Oğlum öteki haritaya mı kaçtınız? Ne yaptınız? Aynen buraya gelmiş geri. Ohoho. Çok güzel paletleri veriyorlar bana. Paletleri veriyorlar da çocukları bulamıyorum ya. Neyse, bunun peşine takılalım bakalım biraz. Orada yeni birini gördüm. Ona takılacağım. Çünkü bunun stalk'u bitmek üzere. Zaten 3 stack yemeğin oyunu olduğu için dibine kadar girebiliyoruz bu şekilde. Çok geç geçeceğiz ya. Ben oynarken bu kadar nerfli değildi sanki bu şey muhabbeti. Seviye 3'e geçme muhabbeti acayip. %800 fazla bence. Buradan stalklayamıyoruz. O biraz kötü oldu. Tamam, bunu salalım, biraz jeneratör tutalım. Bak burada biri var. Sen hep karşıma çıkıyorsun da güzel verdi bize. Şuna vuralım. Şu üçgeni tutmak istiyorum ama biraz zor gibi. Orada birini mi gördüm? Yok. Oğlum bu kadar korkmayın. Gerçek hayatta ölmeyeceksiniz ya. Şu araya tekrar bakalım. Yok, bu da yapılmıyor. Tamam, şu önümdeki yapılıyor şu an. Avantajdan anladım.
Ya oğlum sen çok salak birisin de. Ben bir türlü 3'e geçemedim. O sıkıntı var işte. Şimdi hepsi bu taraflara gelecekler. Avantajın bekleme süresini bekliyorum açıkçası. Tekrar vuracağım. Şuradakine gideceğim. Kütüphaneyi yapan yok çünkü. Burayı da yapıyorlar. Abi sen nasıl hep karşıma çıkabiliyorsun benim ya? Michaela'yı gördük. Heh, buldum seni ya. Ne yapıyorsun? Bunu alıp atsa mıydım acaba? Bunu bitirdiler. Yok abi yine stalklayamıyoruz. Şu yürü git şuradan ya. Geri zekalı. Feng falan yine burada olabilir mi? Yok. Şuradaki jeneratöre gideceğim. Michaela'yı görmüştüm. Onunla bir daha chase başlatmak istiyorum. Bir tane stack'imi kaybettim çünkü sinirlenip vurduğum için. Bu tarafa mı döndün kanka? Gerçekten mi? Tamam, hemen jeneratöre geri dönelim. Hadi ucundayız ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Çok güzel verdi bu bana. Şuradaki jeneratöre bakmam lazım. Tavuri'ye vurmamız işe yaradı çünkü iyileşmeye çalıştılar. Zaman kaybettiler. Şurada kimse yok. Tekrar gideceğim şu ortadaki jeneratöre. Buraya geri dönmüş. Sen artık çok kaşındın ama. Onu kovalamayacağım. Geri döneceğim arkadaşlar. Öldüremedim ya. Tamam, bu yerde yatsın. Hiç uğraşmayacağım almaya. Şu jeneratöre vuralım. Burayı yapan var mı? Bayağıdır bakmıyoruz. Hayır, burayı yapan yok. Şu koridordakine bakalım. Avantajı bekliyorum yine. Tamam, şu an dehşet alanımız yok. Önümüze biri çıksın artık ya. Sen artık kaşındın. Gel bakalım buraya. Sen bana çok çektirdin oğlum. Sen öleceksin. Hadi de git şimdi lobiye. Tamam, diğer jende kimse yok hala. Şu an geçtiler oraya. Tekrar gideceğim oraya. Zaten dehşet alanımı duyunca Allah'a emanet koşuyorlar bir yerlere. Şu jene vuralım. Michaela'yı bulmam lazım bu arada. Hareket hızım hala çok yavaş. Chase başlatmam gerekiyor. Yoksa sıkıntı olacak. Şu jene vuracağım tekrar. Dehşet alanım gitsin diye. Buna vuramıyorum. Buna da vuramıyorum. Şuna dönmüşlerdir eminim. O yüzden oraya gidelim bakalım. Döndün mü kız? Yok, dönmemiş. O hala burada. Hala şurada duruyor hatta galiba. Yanlış görmediysem. Aynen öyle. Chase lazım seninle. Evet, çok iyi. Seni öldüremem şu an. Salacağım o yüzden. Tamam, yemeğin oyna stacklerini aldık tekrar geri. Şuradaki jeneratöre vuralım. Dehşet alanımız kaybolsun. O Fengmin çok fena ya. Tamam, şu uzaktakine geri dönelim. Michaela oraya zorluyor olabilir. Aynen öyle, bitmek üzere. Bitirmeyin.
Sen gittin artık. Kapalı harita atmam işe yaradı bu arada. Kapalı harita olmadan çok zor ya. Gerçekten. Şuraya da vuralım. Şimdi bir tanesi şurayı zorluyordur. Tamam, aynen öyle. Zaten geldiğimi anlayınca direkt kaçar. Ya bu gerçek mi? Evet, gerçek. Seni şöyle yere düşüreceğim ben. Fengmin acayip korkak oynuyordu. Fengmin'i nasıl bulacağız hiçbir fikrim yok bu arada. Aa, buldum. Seni buldum. Gel bakalım buraya. <laughs> Güzel güzel. Sonunda çalıştırabildim bu build'i ya. Demek ki bize kapalı alan gerekiyormuş. Açık alanda hani dehşet alanım olmasa bile adamlar şey yapıyor. Çok uzaktan kaçmaya başlıyorlar, gidiyorlar direkt. Şimdi sen yere düştün diye moru yemeyeceğini mi sanıyorsun? Hı? Gel bakalım, sana da moru atalım. Güzel, ilk maç çok iyiydi. Sonunda çalıştırabildim. O kadar mutlu oldum ki. Gerçi ilk maç değil benim için. Üçüncü, dördüncü maç galiba, hatırlamıyorum. Ama bu build'imizin mantığı bu şekilde. Azabın izleriyle görünmez oluyoruz. Seviye 3'teyken gafil avlamaya çalışıyoruz. Genellikle zaten önüme çıkıyorlar ya da hiç dikkat etmiyorlar falan. Bu takım da iyiydi. Biraz avanak oynadılar. Gafil avlayabildik. Şöyle GG yazalım. Hadi bakalım bir sonraki maça geçelim. Hadi bakalım ikinci oyundayız. Yine hastanedeyiz. Bu sefer biraz batırabiliriz. Çünkü bu kurbanların 4500 ve 6000 saat arası saatleri var. Ne yapacaklarını biliyorlardır Michael'a karşı. Ama yine de deneyelim. Bakalım neler olacak. Hemen şöyle üstüme doğru geliyor biri. Merhaba. <laughs> Şu ilk görüşmesi var ya, ilk bakışması. Şurada bir AFK'ydı. Vallahi hiç umurumda değil. Direkt yapışırım. Merhaba. Benim Sable'ı bulmam lazım ilk başta. Sable şuraya doğru gitti diye gördüm ama. Neyse, şurada bir jeneratör patladı, oraya gidelim. Sable'ı bulamadım henüz. Kim o? O Michaela. O olmaz. Bize Sable lazım. Ya şu Michael'ın ayak seslerini gerçekten şey sanıyorum ya. Kurbanın ayak sesleri sanıyorum. Sable. Merhaba. Sen Sable mısın? Evet. Şöyle o paleti versen bana olmaz mı? Şöyle geri geri gideyim. Ne tarafa gittiğini görmedim ki. Geri geri gidiyoruz ama. Tamam, bir tane aldık stack. Sanırım böyle gitmiş. Evet. Tekrar kovalamacaya girelim. Tekrar geri geri gideceğim. Paleti umarım popoma şey yapmaz.
Ver artık stack. Ne taraftan çıktın ki? Aa, burada kalmış. Tamam, gel bakalım. Tamam. Üçüncü kez kovalamacaya girdik. Şimdi stalklayabiliriz. Alabileceğimiz kadar alalım ondan. Tamam, 3 stack olduk zaten. Patır patır yetişiriz ona. Oy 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 oy. Sable'ı biraz daha istiyorum ama. Daha çok ver. Biraz daha ver. Kız gel, öldürmeyeceğim gel. Bu paleti de vermeyecek. Mesela geçenki oyunculara bakın, şimdiki <laughs> oyunculara bakın. Aradaki farkı görün. Biraz daha, biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ver, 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 ver. Süpersin var ya, harikasın sen. Sen mükemmel bir şeysin ya. Bayıldım sana. Kostümün de çok güzel. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Tamam. Sable'dan alabileceğimiz her şeyi aldık. Bir damla bile bırakmadık onda. Şimdi Alan'dayız. Alan bunu tamam. Vursun bakalım. Kör de etsin. Hatta şu jeneratöre vurabilirim ben ya. Şu anda dehşet alanımız yok. Bakalım önümüze çıkacak mı biri? Buradaki jeneratörü yapıyorlar. Merhaba. Bunlar Discord team bu arada. Garanti yani. Michaela'ya baksana, direkt uzadı. Alan değil de şu Michaela'yı kovalamak istiyorum. Evet, bunu kovalamamız daha iyi olur. Panik oyuncu. Bu arada %60 falanız. Bakalım neler olacak. Şu an dehşet alanım tekrar geri geldi. İki jeneratör biter. Ben bunu bulana kadar. Güzel, bir oraya bir oraya geçecek. Ver, biraz daha ver. Ne olur biraz daha ver. Gitme hemen. Hemen gitme. Vallahi seviyorum. O yüzden. O paleti de verecek değil mi? Şöyle dibine kadar gireceğim ki panik yapsın. Kız neler yapıyorsun sen? Spa. Çok az kaldı. 2. Daha alırız. Daha var. Daha var. 1 kaldı. Daha var. Daha var. Daha senden alacağımız var. Tamam, artık şuradaki banyodaki şeye gidelim. Hatta Trigen kalmış. Trigen'i de yapabiliriz. Oy, çok stresli bu build ya. Ben jenlere doğru gideceğim abi. Çünkü kaçsınlar istemiyorum hemen. En azından bir iki kill alalım. Bak burada eşeğin teki direkt oturmuş. Neden? Çünkü bir eşek. Güzel yerde kaldı bu arada. Çok iyi yerde kaldı. Burada rahat rahat stalklayabilirim. Çok güzel, çok güzel. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Ver, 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 ver. Daha çok. Hadi jeneratörler bitiyor Alan. Alan'cım.
Paleti vuracak kafama ama tabii ki oraya geçmeyeceğim. Bu taraftan kıracağım. Öldün ki. Sen öldün. Benim eşekliğim ya. Bunu yerde bırakacağım, hiç ellemeyeceğim. Ben nasıl öldüremedim orada onu ya? Neyse şuna vuralım. Mikaela mıydı o? Şu an Sable'la tekrar chase'e girmem lazım. Aradan Mikaela'yı da alırız tabii. <laughs> Tam bir cadı olmuşsun bu arada. Dövmeler falan. Güzel. İlk killimizle başladık. Hala dehşet alanımız yok. Şuradaki jeneratörü kontrol edeyim diyecektim. Sable'ı gördük. Ver bakalım paleti bana sen. Güzel. Tekrar 3 stack olduk. Hareket hızımız yine fazla olacak. Şimdi jenlere gidebiliriz. Burada biri var mı? Var. Alan var. Şunu kıralım. Aradan çıksın. Diğer jene dönmüş olabilir. Mikaela mıydı? Sable. Sable diğer jene dönerse ölür bu arada. Orada palet malet hiçbir şey kalmadı. Alan'ı gördük. Burayı da kıralım. Bunları kırmam lazım yoksa öldüremem. Şuraya gidelim bakalım bir de. Tamam, burada kimse yok. Tekrar şuradaki jeneratöre döneceğim. Umarım Sable'ı gafil avlayabiliriz burada. Bu kim? Sen kimsin? Bu Alan. Alan'ı yakalamış olabilirim burada bu arada. Tamam, bu sefer yakaladık. Güzel. İlk başta batırdık da şu an çok iyi oldu. Bu build eğlenceli de 3'e geçerken o kadar bir stres yaşıyorsunuz ki. Yani anlatamam size. Sable hala burada. Diğer jenlere devam edeceğim ben. Hatta şu özelliğim gelsin. Özelliğim diyorum. Avantajım tekrar gelsin. Şuradaki jeneratöre vurup oraya gideceğim. Tamam, bunu gene yerde öldürelim. Dehşet alanımız kaybolsun. Şimdi Sable'a gidebiliriz. Sable tekrar büyük ihtimalle o paletin önünde bekliyor. Kız nereye gittin? Ne yapıyorsun? Sprint burst'u vardı. O yüzden bu kadar hızlı. Seni elinde sonunda yakalayacağım biliyorsun değil mi? Tamam, vursun bakalım paletleri bize. Hem chase bitsin ki şey olsun. 3 stack olalım tekrar. Şöyle geri gideceğim. Güzel. Sen de bir trick öğrenmişsin. Yarım saat yapıyorsun onu ya. Dur artık. Gel buraya. Şunu kıralım, kullanamasın. Güzel, yakalarız burada ya. Çocuğa demin vurmuştuk. Stack'i de geri aldık. Ben seni en sonunda yakalayacağım ki. Oyun bitti yani. Bu paleti de ver bana. Stun yemeyelim yeterli. Şş, meyve suyu yapacağım senden, gel buraya.
Tekrar biz de geçelim. Michael zaten seviye 3'te hızlı geçiyor. Palete yönelecek. Bu paleti de ver bakalım. Yerdeki çocuk ölene kadar seni alırım herhalde diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Buradaki paleti yemiştik hatırlarsın değil mi Sable'cığım canım benim? Hı? Benim bebeğim. Burada ölürsün. Burada ölürsün. Atlıyormuş, fake yapıyor sürekli. Bu paleti kırmam lazım ya. Aa! Vay eşek. Sen de tam bir cadı olmuşsun. Güzel. Üçüncü kilimizi aldık. Hemen gidelim. Diğer çocuk büyük ihtimal. Aa nasıl kal... Ha şeyi var. Yıkılmazı... Yenilmez miydi? Yıkılmaz mıydı? Bir şeyi var. Bakalım o mu bulacak hatch'i, ben mi bulacağım? Buralarda hatch'i duymadım. Muhtemelen o bulacak o yüzden ya. Acaba hatch'i koymayı mı unuttular? Heh tamam, hatch'i buldu çocuk. Bir şey söyleyeyim mi? Gayet keyif aldım. İlk maçta modumu çok düşürdüler benim. Çünkü 2-3 maç oynadım. Yapamadım. Demek ki kapalı haritaymış bizim ilacımız. Kapalı harita atınca gayet işler tıkırında işledi. O çocuğun da yıkılmazı olmasaydı çok iyi olacak. 4. killimiz olacaktı. Olsun, bu sefer de 3 alalım. Evet gayet iyiydi. Bu videoda bir farklılık yapacağım. Normalde build'leri değiştirmiyorum videolarda biliyorsunuz. Bir tane Fast Vault build'i olan bir Michael oynamak istiyorum. Çok acayip canım çekti biliyor musun? O zaman hadi 3. oyuna. Hadi bakalım 3. maçtayız. Macmillan geldi. Avantajlarımı değiştirdim. Sağ alta bakarsanız alttaki ve sağdaki avantaj toplamda %40 atlama hızı veriyor bize. Üstteki de üstüne totemi. O da Wesker'ın avantajı. O da yakınlarımızda biri hızlı atlama yaparsa kurbanlardan biri. Şurada birini gördüm galiba. %40 da o veriyor. %80 hızlı atlıyoruz arkadaşlar. Burada biri duyduğuma yemin ederim. Allah Allah. Neyse. Hayal görüyorum yine. Kız. Ne haber kız? Gel buraya. Oh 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 oh. İki tane A daha. Neler yapıyorsunuz ha? Şuna da. Yine soldaki azabın izleri arkadaşlar. Seviye 3 olduğumuzda herkes bizden kaçtığı için. Sevilmeyen eleman gibi. Kaçmasınlar istiyorum. Dehşet alınımı olmasın istiyorum. O yüzden bak geri geliyor bak bak. Spa. Hey ben buradayım biliyorsun değil mi? Şurada seviye 3 olursam onu çok rahat gafil avlarım. Zaten atlama build'iyiz. Atla bakalım. Hop ben de geldim. Yetişemezsin. Çünkü çok hızlı atlıyorum. Güzel, hemen şöyle arkam dönük alayım. Terbiyesiz seni. Seni terbiyesiz. Seni alacağım ben dur. Yapmaya devam etseydin Sable'cım ya. Niye kalktın ki? Hı? Spa. Şöyle geçelim hemen. David'i gördük. David'leri de hiç sevmem bu arada. Sen niye illa palete gidiyorsun ya? Pencereden atlasana. Yoksa haber mi verdiler sana? Hızlı atlıyor kaçın diye.
Buradan hızlı atladı. Ben de hızlı atlayacağım da neye yarayacak bakalım. Bu çocuğu salacağım. Şuradaki jeneratöre geri döneceğim. Şu Ada'yı düşürüp yerde bırakabilirim. Aa, diğer Ada da buradaymış. Burada mıydı palet? Ben öküzüm biliyor musun biraz? O yüzden şey yapma. Seni de düşürebilirim. Seni de... Oh! Son anda. Aa hayır. Ama saçmalık. Neyse. NT diyelim. Alalım bunu. Ne oldu Ada, saldın mı oyunu? Ne yaptın? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Aa ne oldu? Tövbe yarabbi. Cadı bu. Cin bu. Ha oyunu bıraktı. Okey. Kendi bilir. Ben hiçbir şey yapmadım. Hemen şu Sable'a geri döneceğim. Şuna vurayım. Allah'ım tuzak koymuş da gitmiş ya. Spa. Şimdi nerede o Sable? Mesela bu Sable güzel oynuyor. Bak dün Sable'lar hakkında bir şey söylemiştim. Çocuk iyi oynuyor gayet. Dibine girdiğimde açacağım özelliğimi. Burada yine palet bulacak bu ya. Yok atlamıyor çocuk bak. Görüyor musun? Tamam bu paleti kırmama gerek yok. Tamam ben de geçebilirim hemen. Çok iyi. %80 atlama hızı mükemmel ya. Hiçbir şey yapamıyorlar. Tamam bunu böyle haritanın bir köşesine asalım. Onu almaya gelsinler. Ada'yı bana doğru koşarken gördüm ama burada mı saklanıyor acaba? Dur şu David gerizekalısını da alayım ben bir. Böyle mal mal bakacak bana. Açalım buraları iyice. Gerizekalı ya. Önüme atladım al gördün mü? İşte artık kurbanları hareketlerinden tanıyabiliyorum. Burayı direkt verecek bu arada. Vermezse ölür zaten. Sen de TV olsa gidelim mi ya? Atla bakayım oradan. Hop. Palet var mı burada? Anırma, anırma. Dur, dur anırma. Tam oraya rushladılar. Valla görmüyorum ama stalkluyorum. Sonuna kadar getirdim. Üstlerine gideceğim. İki tane Ada burada. Ne yapıyorsunuz? Hı? Size bir slug yapayım mı ben? Yer misiniz slug? Kıvrağı yokmuş. Tamam. Diğer çocuğu bulmaya çalışacağım. Hatta botun üstünde oynayacağım. Bot bütün jeneratörleri yapacak çünkü ya. Güzel biz de atlayalım hemen. Tamam hiçbir şey yapamadı. Mükemmel bir oyun abi. Hiçbir şey yapamıyorsun ya. Pencere falan kullanamıyorlar yani. Şimdi niye slug yaptım? Bir jeneratör kaldı. Oyunu yavaşlatmam gerekiyor. Bu şekilde slug yaparsanız, slug dediğim iki kişiyi aynı anda yere düşürmek. Oyun bayağı yavaşlar. O ayı olayı gelip bunu yapmazsa ben bu Sable'ı düşürebilirim burada.
Mind Game yedin galiba. Mind Game de yapmamıştım oysa ki. Bak şimdi direkt o Ada'yı düşürseydim, assaydım oyun bitmişti. Bu bot gelecekti, buna oturacaktı. Önce onu düşürdüm. Sonra bunu düşürdüm. David onu almaya gitmek zorunda kaldı. O yüzden jeneratör yapamadı. Sable'ı da düşürdük. Güzel fake attı bu arada. İnandırdı beni yani. Senin Dead Hard'ın yok mu acaba? Sen yetişkin bir David'sin. Nasıl Dead Hard'ın yok senin? Tamam, Sable da aldılar. Şurada Ada'yı gördüm. Nerede gördüm? Burada görmüşüm. Güzel. Hatta bunu asalım. Hemen çıksın oyundan. Arkamdaki jeneratörü bitiremezler diye umut ediyorum. Umarım bitirmezler. Şu an rushlıyor ona galiba biri. Allah'ım gene bunu koymuşlar ya. Sıpalar ya. Nerede ilişiyorsunuz? Güzel. Sable'ı gafil avladık. Bak ayı oğlu ayı. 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 Hey kalk oradan kalk. Ne yapıyorsun? Ada burada. Ada tek akıllı sensin canım. Aynen. Şimdi o David'i buradan geçirmeyeceğim. Sable'a gidemesin. Ya da dur bakayım. Tamam, şu Ada'yı ısıralım şurada. David'i de öldürelim bitsin ya. Ayı nerede ayı? Ha Sable'a gitmiş, tamam. Bunu tekrar düşürelim. AFK kalmış. Sıkılmış galiba biraz. David ayısı. Sana buraya atacağım lan. Bekle. Sana gıcık oldum biliyor musun? Ya da sana atmayacağım. Fikrimi değiştirdim. Seni asayım ben. Gideyim Ada'ya atayım mis gibi. Hatun. 100 kilo ayıyla uğraşamam şimdi. Kolum ağrıyor biliyor musun? Kaldıramam seni. Ada. Aa, burada duruyorsun ha. Güzel. Ada'yı da öldürelim. Evet, güzel maçtı. Şu azabın izleri çok mükemmel gidiyor Michael'a ya. Ben bayılıyorum. Çünkü siz seviye 3'teyken dehşet alanını duyduğu an adam kaçıyor, uzaklaşıyor hemen. Ya bu azabın izleri mükemmel. Direkt gafil avlayabiliyorsunuz. Ya önünüze çıkıyor ya da duymadığı için jeneratör yapmaya devam ediyor. Ama aslında siz çoktan gelmiş oluyorsunuz ve tek atıyorsunuz direkt. Mükemmel avantaj ya. Bayılıyorum. Ama her katile gitmiyor. Michael'a çok güzel gidiyor bence. Benim fikrim. Yine Kiril alfabesiyle bir şey yazmışlar ama inşallah küfür yemedik. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Üçüncü maçın bu build'i farklıydı ama dediğim gibi hani farklılık olsun. Bence sorun olmaz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.